İran herkese saldırsaydı. İran'ın ilk hedefi Irak olur. İsrail'den dolayı zayıflayan İran, Irak işgal eder. Sonra Kafkas zaferi düzenleyip Azerbaycan ve Ermenistan'a çevirir. Türkiye ve İsrail'e fark ettirmeden işgal etmeyi başarır. Sonraki hedefi Türkmenistan olur. Bunu da Türkiye'ye fark ettirmeden içine girerek Türkmenistan'ı işgal eder. Ve İran'ın son hedefi Afganistan olur. İran ordusu Afganistan'a girerek zorlansa da Afganistan'ı da işgal ederek tüm komşularını ele geçirmeyi başarır.